Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle güneş enerjisi paneli ile telefonumuzu nasıl bedava enerji ile şarj edebileceğimizi göstereceğiz. İki basit malzememiz var. Güneş paneli ve bir telefon için şarj ara kablosu. Çok basit malzemeler. Umarım sizler de denersiniz. Başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler bir tane güneş paneli, bir tane de şarjın ara kablosu. Ben de eski bir ara kablosu vardı, onu kullandım. Şöyle şu şekilde kabloyu keselim. Boyutunu size kalmış ayarlama. Şu şekilde kesiyorum ben. Şu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, uçlarını ayırdık. Şöyle uçlarını ayırdık. Şunları da tek tek dikkat edin bunları keserken, uçlarını çıkartırken çocuklar. Şurada iki tane kalın artı eksi kutupken şunların ikisi topraklama olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde ikiye ayırıp birini buna birini buna bu şekilde aktaracağım ve bağlayacağım.
Tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion.
Evet, isterseniz arkadaşlar şöyle bir bantla şu kısımları bantlayabilirsiniz. Bantlamasanız da olur. Size kalmış. Şöyle. Evet, aletimizi yaptık. Şarj aletimizi güneş enerjisiyle çalışan. Şimdi telefonumuza takıyoruz. Bakın, şarj edilmeye başlandı. Şarj ekranı çıktı. Gördüğünüz gibi çıkartıyorum. Tekrar takıyorum. Ve şarj edilmeye başlanıyor. Umarım sizler de denersiniz. Kanalıma abone olmayı, like atarak destek vermeyi unutmayınız. Sorunuz olursa yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Hepinize başarılar.